Çocuklar ne yapıyorsunuz? Aa, Lego ile mi oynuyorsunuz? İnanmıyorum, ben de oynayabilir miyim? Ben de oynayayım mı?
Evet.
Tamam, hadi bana da verin biraz Lego oynayalım. Evet, teşekkür ederim. Aa, çocuklar, o ne? Şu ne ya? Ay inanmıyorum. Bir tane kart dondurmacı geliyor. Hii, aa, inanmıyorum ya. O da neymiş? Dondurmacı geliyor. Git bu Asel, gitme gitme. Asel gitme. Ay gitme, o ne? Elinde bir şey var. Yiğit Yiğit çabuk gel. Yiğit çabuk gel, şuna bak. Hii, elinde bir şey var onun ya, o neymiş? Ne diyor bu? Aa bir dakika, diyor ki elimdekileri yapamayanları diyor dondurma yapacağım diyor. Hii, öyle mi? Tamam tamam, geliyoruz, bakalım bu neymiş? Aa dondurmacı, bakalım bu neymiş? Aa balonların içinde bir şey yazıyor çocuklar. Hadi gelin de bakalım neymiş bu. Gelin de bakalım neymiş, hadi. Gel. Asel gel gel. Hadi gel. Ne oldu? Tamam tamam, yok korkma, yemeyecek seni, bir şey yapmayacak. Tamam korkma. Yok yok, bir şey yapmayacak. Gel gel gel. Değil mi? Ama biz yapabileceğiz bu balonların içindekileri. Bakalım neymiş bunun içindekiler. Asel hadi gel yapalım içindekileri bakalım. Gel gel gel, hadi çabuk yapalım da dondurmacı götürmesin. Ay ay ay, çabuk çabuk gel. Aa şuraya gelin, oturun bakalım neymiş. Dondurmacı tamam, yaklaşma, bu kadar uzaklık yeter. Bu kadar mesafe yeter bize. Asel hadi gel şimdi bunların içini yapalım da. Bakalım neymiş. Bunların içinden bir şeyler çıkıyormuş. Bunu bilmeyenleri götürüyormuş. Şunu patlatırım arkadaşlar. Bunun içinde var ya bir şeyler yazmış dondurmacı. Bunları bilmeyenleri ne yapıyor biliyor musun? Götürüyormuş. Lütfen bak, biz bileceğiz Yiğit. Hadi bakalım. Hadi çabuk çabuk, kim patlatmak ister önce? Kim patlatmak istiyor? Hadi bakalım sen patlat. Hadi biriniz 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 sırayla. İlk önce Asel yapsın bakalım. Asel ilk önce sen yap, bir tanesini patlat. Hadi patlat. Ay ne çıktı içinden? Aa dur bakalım, bir şey çıktı içinden. Çocuklar bakalım bunun içinden ne çıkıyor? Aa dur bakalım, bunu bir açayım ben, bir dur. Bakalım şimdi ne çıktı? Diyor ki at gibi kişne diyor. Kişne bakayım. Ya tamam, doğru mu? Doğru mu dondurmacı? At gibi kişnedi. Bence doğru. Bence doğru, at gibi kişnedi. Hadi şimdi sıra kimde? Hadi sıra sende, sen patlat bakalım. Hadi çabuk ol. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ay. Aa hadi ne düştü içinden? Hadi aç bakalım neymiş. Aç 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 bakalım. Dondurmacı bak, bildik, bir tanesini bildik. Şimdi diğerlerini de bileceğiz. Lütfen yaklaşma. Bu kadar mesafe yeter. Bu kadar uzaklık yeter bence. Bu kadar yeter. Tehlikeli. Tamam mı? Evet evet, bu kadar uzaklık bize yeter. Ben tehlikeli. Yaklaşma. Aa, dur bakalım. Hadi okuyalım neymiş içinde Yiğit. Hadi git bakalım. Ne çıktı içinden? Ne çıktı? Diyor ki kedi gibi miyavla diyor. Hadi. Miyav. Evet doğru. Asel sen de kedi gibi miyavlayacakmışsın. Asel sen de kedi gibi miyavlayacakmışsın.
Tamamdır, tamamdır. Bu ikincisi de doğru. Doğru yaptılar. Tamamdır ikincisi de. Tamam. Hadi şimdi sıra sende Asel. Hadi patlat bir tanesini. Hadi patlat. Hadi patlat. Çabuk ol, çabuk. Ay patladı. Nereye düştü? Aa içindeki tamam. Hadi al Yiğit onu aç bakalım ne varmış. Dondurmacı iki taneyi bildik biz. Üçüncüsü bakalım ne çıkıyor. Lütfen lütfen arkadaşlar bunu da bilin tamam mı? Lütfen bilin. O bize bir şey yapmaz. Bunlar hepsini yaparsak ne çıktı içinden bakalım. Ne çıktı bakalım. Aa diyor ki bak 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 diyor ki koyun sesi diyor. Koyun sesi nasıldı? Evet me evet koyun sesi me'di. Nasıldı Asel koyun sesi? Me doğru bunu da bildik. Bunu da bildik. Bunu da bildik çok şükür. Bunu da bildik dondurmacı. Bize bir şey yapamaz. Hadi şimdi sıra sende. Hadi. Hadi patlat. Hadi patlat bakalım. Ay! Hadi bakalım inşallah bunu da bileceğiz arkadaşlar. İnşallah inşallah bunu da bileceğiz. Dondurmacı 2 3 tane kaldı. Bunu da bileceğiz biz. Hadi bakalım bil bakalım. Ne çıktı içinden çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Evet sen de patlat. Ama şimdi sıra dur. Daha bir bakalım. <laughs> Tamam. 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 Hadi bakalım. Dur bakalım ne yazıyor. Aa diyor ki inek sesi diyor. İnek sesi. İnek. Ay bilemedi. Ay bilemedi. Dondurmacı götürüyor. Ay bilemedi. Dondurmacı götürüyor. İyi de götürüyor dondurmacı arkadaşlar. Hayır lütfen dondurmacı. Ay gel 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 ben seni saklayayım. Ay gel ben seni saklayayım. Hayır götürme. Ay götürme. Aa, götürüyor dondurmacı iyiydi ya. İnanmıyorum. Götürme lütfen. Asel yardım et. Asel yardım et. Kardeşi götürüyor dondurmacı. Hayır götürme. Götürme. Asel gel gel. Asel yardım et gel. Çekiştir. Aa götürüyor ya. Ne kadar kötü bir şey bu. Ay inanmıyorum. Git. Git kız dondurmacı. Ay, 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 götürdü götürdü götürdü. İnanmıyorum. Hadi gel çekelim. Ay çok güçlü ya. Buna güç de yetmiyor arkadaşlar. Nasıl güçlü bu ya? Ay, tamam tamam o zaman şöyle yapalım. Biz kaç tane? Ay, bırak. Bırak. Çabuk bırak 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 bırak. Ay daha 3 tane var lütfen daha götürme. Lütfen bileceğiz lütfen lütfen dondurmacı. Bırakır mısın? Daha 3 tane var 3 tane var daha dondurmacı lütfen bırak. Bırak dondurmacı bırak. Polis arıyorum bak ama. Bırak sen oyunumuzu bozdun. Sen oyunumuzu bozdun daha bitmedi oyun bitmedi. Daha bitmedi oyun tamam bitmedi oyun. Bak polis ararım şimdi. Daha 3 tane var oyun bozanlık yapma lütfen. Hadi bakalım üçünü de bilirsek götürmeyeceksin. Evet. Tamam bilemezsek götür ama. Lütfen şu üçünü bilelim artık tamam mı? Lütfen. Bak polis ararım yoksa oyun bitmedi daha sen oyun bozanlık yapma. Hadi Yiğit. Hadi lütfen bunu bilelim artık. Hadi bakalım. Hadi Asel patlat. Patlat. Ay. Hadi bakalım içinden ne çıktı? Hani o mu içinden çıkan? Aa nerede içinden çıkan bulamıyorum. Yiğit nerede? Nereye düştü? Aa nereye düştü?
Aa, içi boş muydu? Dondurmacı, bence onun içi boştu. Aa, nerede bu? Yiğit, senin elinde mi? Nerede? Aa, nerede peki dondurmacı? O zaman bu boş çıktı biliyor musun? Bu yok, bulamadık. Hadi şimdi arkadaşlar bunu dikkatlice yapıyoruz. Tamam mı? Hadi. Hadi. Ay tamam, buldum. Bak içinden çıkanı, hadi aç bakalım neymiş bu. Ay çabuk çabuk. Bir tane kaldı. Son bir tane dondurmacı lütfen. Ama şimdi patlatma. Dur bakalım içindekini bileceğiz mi? Bileceğiz mi yoksa bize ceza gelecek? Lütfen Yiğit bunu bil. Lütfen Yiğit bunu bilelim. Lütfen dondurmacı bekle orada. Yaklaşma. Bu da yaklaşıyor ya. Gide gide yaklaşıyor bize ya. Lütfen o mesafe iyi. Diyor ki tavuk gibi gıdakla diyor. Evet bildik. Bildik. Gıd gıd gıdak. Yiğit, Asel sen de yap. Gıt gıt gıdak yap sen de. Gıt gıt gıdak yaptık. Geçtik. Geçtik geçtik. Son bir tane kaldı lütfen. Bak son bir taneyi lütfen bilelim artık. Yoksa dondurmacı vallahi götürür, hiç şakası yok. Hadi bunu bileceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi patlat. Hadi. Ay patladı. Hani bunun içinden bir şey çıkmadı. Asel, aa bunun içine dürülmüş. Tamam. Şunu açar mısın Yiğit? Dürülmüş. Yaklaşma yaklaşma. Bu da gitgide yaklaşıyor arkadaşlar ya. Yaklaşma, o mesafe iyi. Dur, bu mesafe iyi. Aramızdaki mesafe iyi. Yaklaşma. Aa, tamam. Bunlar ne çıkıyor arkadaşlar? Diyor ki köpek gibi havla diyor. Hadi lütfen. Evet. Asel sen de köpek gibi havlıyorsun. Hadi. Köpek gibi. Evet bak bildik. Biz kazandık. Köpek gibi de havladılar. Hepsini bildik. Lütfen şimdi bizi rahat bırakır mısın? Lütfen. Bir tanesini bilemedik ama bu kadar da olacak ama ya lütfen. Bak olmayacak mı? Nasıl yani? Nasıl yani olmayacak? Hepsini bildik. 8 tane balondan sadece bir tanesini bilmedik. Bunun için götürülür mü ya? Lütfen arkadaşlar siz söyleyin. 8 tane balondan bir tanesini bilemedik sadece. Bunun için bizi götürecekmiş. Sizce adil mi? Bence adil değil. Bak 8'e 1. 8 tanesini, 7 tanesini bildik, bir tanesini bilemedik. Lütfen. Ama lütfen bize dokunma. Hadi lütfen git sen. Bir dahakine daha sıkı çalışacağız. O bir tanesini de bulacağız. Sen şimdi git başka çocuklara. Lütfen bizi rahat bırak. Biz hepsini bildik. Değil mi? Değil mi? Hadi git şimdi. Git bir daha da gelme bizim eve. Uğrama, tamam mı? Lütfen başka çocuklara git. Tamam. Aa geliyor bu. Arkadaşlar bu yine geliyor. Gelme. Gelme, polis arıyorum. Gelme. Gelme, polis arıyorum. Polis. Geç şuradan. Aa ne yapıyor böyle ya? Aa Şirek şuna bak. Kimi dövüyorsun sen? Git buradan.